Evet, diyagramlara devam ediyoruz. Şöyle bakalım. yirmi kilonewton yukarıya doğru gidiyordu. yirmi kilonewton var burada. Aşağıya doğru beş çarpı üç lineer bir şekilde inmemiz gerekiyor. Düzgün yayılı yük olduğu için. beş çarpı üç on beş. on beş iniyoruz. yirmiden on beş inince beşe geliyor. Artı olarak tabii. on beş indik çünkü. Daha fazlasını inmedik. Şöyle beşe geliyoruz. Şurası artı bölge. Daha sonra beş çarpı iki on iniyoruz. beşteyiz. on indiğimiz için eksi beşe iniyoruz. Şu artı, şurası eksi bölge. beş yukarıya doğru olduğu için burada sistem kapanıyor. Kilonewton metre şurası da. Şimdi momenti çizmeye gelelim. Artı olduğu için komple artıda momente bir yön değiştirme yok. Lineer olduğu için bir üstü parabol olacak. Kollar her zaman yukarı. Artıya doğru geleceğiz. Başta sıfır mıyız? Değiliz. otuz yedi buçuk var. otuz yedi buçuk eksi mi artı mı? İç kuvvete baktığımız zaman aynı yönlü olduğu için eksi maalesef. Eksi olduğu için yukarıya geliyoruz. otuz yedi virgül beş artıya git diyor. Yamuğun alanını bulmamız lazım. yirmi Artı beş, yirmi beş çarpı üç metresi bölü iki. Yani otuz yedi buçuk yapıyor yine. Aynı değer. Şurada yirmi beş çarpı üç bölü iki. Yani sıfıra gelmiş oluyor. Mafsalda zaten moment sıfır olması gerekiyor. Kollar yukarı dedik. Şöyle sıfıra gelecek. Evet, sıfıra geldi. Eksi bölgedeydi. Kollar yukarıya doğruydu. Şurada görüldüğü gibi moment yön değiştiriyor. Önce artıya yönleniyormuş. Çünkü ilk üçgen artı. Bu noktada sıfırdayız. beş çarpı şurası beş, şurası da beş yazmamışız. Söylemiştik. beş beş olduğu için ortadan bölecek. bir metre bir metre. O zaman beş çarpı bir bölü iki, iki buçuk. iki buçuk artıya gelecek. Kollar yukarı demiştik. iki virgül beş. iki buçuk eksiye gidecek ve kapanacak. Şurası da artı bölge. Evet. Sistem bu şekilde çözülecek. Şimdi sistemi okuma yapalım bakalım. Görüldüğü gibi şurada ankastre mesnet ne olmuş? Mesnet noktasında moment yukarıya doğru yönlenmiş. Şu parçayı sadece düşündüğümüzde ankastre mesnet gibi çalışmış. Gayet doğru. Son noktada mafsal olduğu için zaten moment sıfır olacaktır. E burası da basit kiriş gibi çalışmış. Diyagramlara bakarsanız V basit kiriş, M basit kiriş diyagramları. Burası da aşağı yukarı ankastre durumunu ifade ediyor. Bu şekilde kolay bir yöntem olarak çözüldü. İç kuvvetleri bulmada da diğer videolardan yardım alarak o yöntemle de, daha doğrusu yöntem değil de o asıl çözüm iç kuvvetler ile de bu diyagramı çıkartabiliriz. Dolayısıyla çözümümüzü yaptık. Şimdi görüldüğü gibi şurası beş, beş aşağı beş yukarı, yani beş geldiniz. Görüldüğü gibi beş oluyor. Şu parça için örneğin çözüm yaptığımızı düşünelim o zaman. Çünkü diğer sistemleri belki anlamak için bunu bilmek gerekecek. Şu yük var. Ne gelir bu ortasından? on beş gelir. Şunu bilmediğimizi düşünüyoruz. Şurası zaten sıfır. Şurada da bir moment var. Şimdi ben bunu biliyordum. Bu ikisini bilmediğimi düşüneyim. Şimdi bunu aşağıya doğru çizdik. Neden? Bu yukarıydı. O zaman bu aşağı. İşte olay bu. Şimdi bu parçayı çözüyorum. Şurayı moment noktası alırsam şu gidecek, şu gidecek. Bu, bunu bulacağım. Şimdi on beş çarpı üç şu yönde M artı olduğu için on beş çarpı üç, pardon bir buçuk tam ortadan gidiyor. Tamamı üç. bir buçuk, bir buçuk. on beş çarpı bir buçuk yani üç bölü iki. Şu A, bu da aynı yönlü. beş çarpı üç artı beş çarpı üç. Başka bir şey kaldı mı? Şu gitti, şu gitti zaten. beş çarpı üç. Aynı yönlü dediğim şununla aynı yönlü. Momente zıt. O yüzden karşısına yazdık bu ikisini. O zaman on beş on beş parantezinde üç bölü iki artı bir. iki, beş bölü iki. on beş çarpı beş bölü iki. Ne yapar bu da? on beş çarpı iki buçuk yapar. iki ile çarptınız otuz. Bu iki buçukla çarptınız yedi buçuk. otuz yedi buçuk kilonewton metre. Bakın yönü değişmedi, artı çıktı. otuz yedi buçuk kilonewton metre çıkar. Şimdi ne öğrendik burada? Çok önemli bir bilgi öğrendik. İşte bu beşin aşağıya doğru olduğunu bakın.
Bakın şu beşin aşağıya doğru olduğunu öğrendik. Neden? Çünkü burada yukarıya doğru çıkmıştı. Sol taraftaki kısımda da aşağıya doğru olması lazım ki o noktada uç uça getirdiğiniz zaman sistem dengelensin. Düşey eksende stabil olsun. Yoksa saçma olur. Stabil kalmaz. Statik çözüm yapıyoruz burada. Sistemin statik olması durumu. Ne oldu? Burada çok önemli bir bilgi öğrenmiş oldunuz. İşte başka sorularda hocam mafsal niye aşağı? Hocam bunu aşağı mı gidiyor, bu yukarı mı gidiyor, bu nereye gidiyor? İşte bu soruların cevabını, bunu anlamadıysanız dikkat izleyerek şu beşli beşin bakın. Sistemi ayırdık, ucuca getirin. Biri aşağı biri yukarı kapandı. Şu neden beştir şu? Neden? Çünkü artı çıktı zaten, yukarı yönü belirttim. Eğer bir kuvvet eksi çıkıyorsa onu yönünü değiştirip artı yapmanızı öneriyorum. Ha, yapmaya da bilirsiniz. Daha önce de söyledim kaç defa. Fakat o zaman da onu eksi olarak işlemlere devam etmeniz lazım. Fakat en güzeli nedir? Onu artıya çevirmektir. Örneğin bizim momentimiz de şurada şu yön saat yön tersidir. Artı çıktığına göre dokunmuyorum. Eksi çıksaydı yönünü değiştirip işaretini de pozitif yapardım. Bunu dahi ben eksi olarak şu anda devam ettirebilirim. Yani artı çıkan bir şeyde bunun yönünü değiştiririm ama eksi olarak yazarım. Eksi otuz yedi buçuk yazarım. Onu da o şekilde işlemlere devam ederim. Yani istediğim gibi artı eksi önemli değil. Doğruyu yapmak önemli. Dolayısıyla çözüm bu şekilde tamamlanmış olur.